Bu videoda sizle birlikte hazır cevap olmanın tam on bir yolunu göreceğiz. Ama neden hazır cevap olasın? bir. Bazı muhabbetlerde böyle çok güzel pas gelir. Herkes eğlenir ve sen orada harika bir cevap versen çok güzel olacak ama eve dönerken aklına gelir. Ya orada şunu deseydim. iki. Konuşma korkun olabilir. Topluluk ortasında böyle keşke hazır cevap olsam da rahat konuşabilsem. üç. Birisi laf koyduğunda cevap vermek için olabilir. Yani pıt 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 geldiği zaman o sana söylenenlere aslında anında cevap verebilsen belki özgüvenin kırılmayacak o kadar. Dolayısıyla hazır cevap olmak önemli. Bu konuda aslında iki yıl önce yaptığım hızlı düşünme, beyninizi iki x kullanma ve hazır cevaplık diye böyle içerdiği bir video vardı ama sadece hazır cevaplık üstüne video yoktu. Sohbet teknikleri, iletişim teknikleri üzerine videolara bayılıyorum. O yüzden gelin görelim nasıl hazır cevap olursunuz. Hoş geldiniz. Bir. Bir nolu madde. Doğaçlama sohbetlere girmeniz lazım. Bu sürekli görüştüğünüz arkadaşlarınızla girdiğiniz sohbetlerde olmaz. Çünkü o bir cümle sonra ne söyleyeceğini biliyor, öbürü mimiğinden anlıyor. Sen onu anlıyorsun, bunun hazır cevap olunamaz. Yani sürekli aynı köşeye şut çeken biri seni kaleci olarak eğitebilir mi? Eğitemez. Dolayısıyla yeni arkadaş grupları, yeni insanların olduğu ortamlara girmen lazım ki sohbet tarzın değişsin. Hele ki mesela bir ta- beş kişi bir aradalar, bir tane arkadaşı tanıyorsun orada sadece. Onlarla birlikte o yeni dört kişinin arasına dalarsan o zaman kendini geliştirmeye başlarsın. İki. Rezil olmaktan korkmayacağım. Argo kullanmadığın sürece, patavatsızlık yapmadığın sürece, küfür etmediğin sürece insanların arasına gir. Rezil olmaktan korkma. Şimdi bunu söylesem, sonra o bunu söylese, he, sonra ben bunu söylesem, böyle kafanızda sürekli zincirliyorsunuz. O şunu desin, ben bunu diyeyim, sonra şu da şunu desin, ya bunu derse derken senin konuşmanı bekleyen sıkılıyor. O yüzden lütfen rezil olmaktan korkma, ağzına geleni söyle. üç. Karşılama kalıpların olacak. Yani topu yumuşatacaksın. Nasıl ki yapılan ortaya gelişine vurmaktansa topu bir indirip kontrol edip sonra kaleye şut çekmek daha mantıklıysa, birisi sana bir şey söyledi. İyi, kötü, laf soktu, şaka pası verdi ama bir mesaj verdi. İlk önce diyeceksin ki dur bakalım şimdi doğru anlamış mıyım? Sen diyorsun ki Bak, söylediğini tekrar ederken bir yandan beynin zaman kazanıyor. İki, yanlış bir iddiayı çürütmeye çalışmaktan rezil olarak çıkabilirsin. Bir şey dedi, ha öyle diyorsun ama ya şöyleyse. Ben öyle demedim ki derse rezil olursun. Başka bir karşılama cümlesi. Peki seni anlıyorum. Diyorsun ki yani pıt pıt pıt. Veya doğru anladım. Anladığıma göre sen diyorsun ki bu konudaki fikrin şu. Böyle şeylerle zaman kazanabilirsin. Kazandığın zamanla da karşı tarafa hazır cevap bir hava yaratırsın. İşte o düşünmeniz için kazandığınız dört saniye var ya, muhteşemdir. dört. Kırılmasın. Aman onun kalbi incinmesin. Aman bunu kırmayayım. Aman bu ne olur? Düşünmeyeceksin. İnsanlar zaten senin söylediğin her şey alınıyorsa, küsüyorsa, darılıyorsa onları umursama. Her şey alınan insanı kimse mutlu edemez. Sen o cümleyi söylediğin zaman eğer ki onun alacağını düşünüyorsan, öbürüne göre de öbürünü düşünüyorsan, bir herkesi mutlu etmeye çalışıyorsan o cümleyi kuramazsın. Hazır cevap insan, insanları değil durumu konuşur. İşte Fenerbahçe Galatasaray. Sen fikrini söyle. Beşiktaş'san Beşiktaş de. Sen illaki ama Fenerbahçe ama Be... Sen fikrini söyle. İnsanlar senin fikrini duymak istiyor. beş. Hazır cevap insanların beden dilleri güçlüdür. İlk önce bir gülümseme verir. O onun yerine bir konuşur. iki üç saniye oradan kazanırsın. Anlatabildim mi? Bir cümle geldi. İşte bu. Aslında sen bu garip hareketlerle bir tepki vermiş oluyorsun. Ama onu hiç göstermeyelim. Bir cümle geldi. Bak sıkıldın, gördün mü? Geldi bir cümle. Ee, salak sesler çıkaracaksın. Onun yerine bak şimdi bir cümle geldi ve beklemeyi pas geçiyorum. Sen var ya sen. İşte bu. Bu hareketlerle zaman kazanırsın. Ama şu, bunlar senin söyleyecek bir şeyin olmadığını gösterir. O yüzden bedeninizi doğru kullanın. Bir tarafa eğilin, hazır cevapsanız, hani sahnede spot ışığı bir yere tutarlar ya. Hazır cevapsa enfes bir şaka, espri, sokacağın laf geldi aklına. Beş kişi var karşında ve şuradakinden geldi laf, oraya laf koyacaksın. Bak şimdi seyirciyi de topluyorum. Gördünüz mü? Dediğine katılıyorum ve bence seyirciyi bir topluyorsun. Sanki ona katılıyormuş gibi yapıyorsun ve pat diye lafını sokuyorsun. Ama seyirci izliyor. İşte büyük seyirciyi de güzel hazır cevapsın. altı. Orijinal ol. Herkese göre eğik bükme. Bir konu konuşuyorsunuz. Birisi diyor ki işte bu siyah, diğeri diyor ki beyaz. Sana fikrini soruyorlar. Yani <laughs> Dediği gibi beyaz olabilir tabii ki. E o da siyah olduğunu söylüyor. Şimdi tabii siyah olma mümkün yani. Pısırık olursan insanlar der ki ya bunu biz niye kendi aramıza alıyoruz ki? Yalakanın teki. Onu kırmayayım ona göre bükül. Bunu kırmayayım buna göre bükül. Eğil eğil eğil. Sıkıcısın. Kendi fikrin olmalı. Gri ise gri diyeceksin. Kırmızı ise kırmızı diyeceksin. Orijinal olacaksın. yedi. Laf sokmalarda hazır cevap olma. Birisi de laf soktuğunda direkt kapanıp savunmaya girmeyin. Ama öyle değil ki ama ama öyle mi? Öyle öyle değil ki ya, yapma ya. Bu hazır cevaplık değil. Bu pısırıklık. İlk önce sana vurduğu zaman ne söylediğini hemen yansıtacaksın ama büyüterek, genişleterek. İşte sana diyor ki ya bunu yapman çok akıllıca değil. Sen doğru buluyor musun? Dedi. Sen hazır cevapsın. Olayı hemen büyütmen lazım. Aa, enteresan yani sen salak olduğunu mu düşünüyorsun? Salak falan demedi. Akıllıca değil dedi. Aslında salak diyorsan ama kibarca diyor. Sen cımbızlıyorsun. Aa, <laughs> sen salak olduğumu düşünüyorsan bu senin tabii ki kararın. Saygı duymak zorundayım. Yani sen bu fikirde olan insanlar ya hepimizin salak olduğunu iddia ediyorsan bu senin görüşün. Olayı büyüteceksin. Seyirciyi de işin içine katacaksın. Hazır cevaplıkta hakaret geliyorsa cımbızla, anlamını bük. Ondan sonra seyirciye olayı büyüt. Sonrası çok akıllıca. Eğdin, büktün, sana salak olduğunu söyledin ya. Hemen sanki empati yapıyormuş gibi. E peki aynı durumda sen olsan sana salak deseler ne dersin? Şu anda o salak dedim demedim böyle bir ortada kalacak. Hazır cevaplıkta çek, cımbızla büyüt, geri at. Çok hızlı şekilde bumerang atar gibi. Ama savunmaya geçersen pısırık gözükürsün. Vurma vurma vurma, kapandın, sürekli vuruyor. sekiz. Havalı kelimeler. Havalı kelimeler işin çok güzel tarafı. Şöyle. Biraz Osmanlıca olabilir, biraz eski Türkçe olabilir, biraz İngilizce olabilir, Fransızca falan olabilir. Şu an ekranda gördüğünüz kelimelerden biraz serpiştir. Karşı taraf bu kelimelerden bazılarını bilmiyorsa direkt sana saldıramaz. Çünkü he, cevap vereceğim ama ben bu kelime anlamını bilmiyorum. Neye cevap vereceğim? Sen bu kelimeleri cümlenin içerisine ya bil mukabele tabii ki senin söylediğin ama sen bu kelimeleri kullandın mı karşı taraf hız tümseyine takılmış gibi yavaşlar. Bu da büyük avantajdır. dokuz. Hazır cevap olmak istiyorsan günümüzde zor bulursun örneğini ama eski ünlülerin röportajlarına bak. Mikrofon aniden uzatıldığında siyasiler nasıl cevap veriyordu? Günümüz siyasilerinde bunu göremezsin. Yani bütün siyasiler şu anda şey yapıyor. Sert cevap veriyor. Hakaret ediyor. Öyle değil. Ama zeki insanlar açık oturumlarda akşamları bazen siyasi kısmını çıkartırsan gerçekten bilimsel açık oturumlar oluyor. İşte Fatih Altaylı'nın Teke Tek programı mesela bir örnek diyelim. Orada o insanlar nasıl güzel cevap veriyor? Nasıl yumuşatıyor? O sorular sanki sana sorulmuş gibi televizyon programları üstündeki o röportajlardan konuşma tarzı geliştirebilirsin. on.
Şimdi e, ekrana bir bulabilirsem bir sumo güreşçisinin, ki kendisi bir e, yenilmezlik abidesi. Sumo güreşçisi buradan emekli olmuş. Hakuho'ydu yanılmıyorsam ismi. Onun bir tekniğini göstereceğim. Aynısını kullanacaksınız. O teknikte şu var. Kendisi sanki güreşecekmiş gibi yapıyor. Karşı taraf da böyle bütün enerjisi saldırmaya hazır. Tam karşı taraf fırladığı zaman sadece çekiliyor. Ve rakibi boşa gidiyor. Çemberden çıkmaması lazım normalde. Çemberin kenarına gidiyor. Dolayısıyla size birisi hakaret ettiği zaman, sert bir şey söylediği zaman sanki onu karşılayacakmış gibi dinleyip, sanki böyle sinirlenmiş gibi yapıp hmm, hmm, aa, falan yapıp sonra onun söylediğini hiç umursamayıp kaldığın cümleye devam edeceksin. İnanılmaz güzel bir tekniktir. Hazır cevaplığın enteresan bir yolu. Sen şöylesin, sen böylesin, sen bilmem nesin. Sen sürekli şöyle yapıyorsun. Bye. Not alıyormuş gibi yapıyorsun. Seyirci de diyor ki o büyük bir kavga çıkacak herhalde. Nasıl cevap verecek, nasıl yapıştıracak acaba? O da saldırıyor. Bütün enerjisini harcıyor ve sen şunu yapıyorsun. Az önce söylediğim gibi, bak o orada yokmuş gibi. Az önce söylediğim gibi ben kaldığım yerden devam edeyim. Çok güzel, çok zarif bir hazır cevaplık. Ve geldik on bir. Bu bir egzersiz. Arkadaşlarına yapman lazım bunu. Bir konu seçin. Ne bileyim mülteciler, dolar, gündem, aşı, Covid bir şey seçin. Bu konuda sohbet ederken on dakika boyunca asla şu an ekranda gördüğün kelimeleri kullanmayacaksın. Ve aynen, tabi tabi, hı hı, bence de, o da var. Ya kesin, yok artık, ne alakası var? Şu an ekranda gördüğünüz kelimeleri kullanmadan sohbet edebiliyor musunuz? on dakika dayanırsanız hazır cevaplarınız artar. Neden? Bunlar sizin insanlara kaliteli cevap vermenizi engelleyen şeylerdir. Hatta insanları dinlemenizi engeller. Aynen, tabii, hı hı, aynen. Bunlar hep böyle geçiştirme cümleleridir. İnsanlar bunları duyduğu zaman acaba beni dinlemiyor mu der ya da geçiştiriyor mu der. Lütfen bunları da kullanmazsanız hazır cevaplarınız artacaktır. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda lütfen şu ekranda gördüğünüz videolarda bir göz atın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.